Seyret. Nerede o rahat? Burada. Bu ne bu? Bak. Bu ne lan bu? Bu nedir bu? Bu, bu, bu nedir bu? Ne yapıyorsun? Kimsin sen? Senin sıfatın ne? Sen başka yerde böylesin oğlum. Ekrem. Sen kendini niye öyle yaptın? Bak burada Makaryos Türk katillerin heykeline kardeşlerimiz gereğini yapmışlar. Allah razı olsun, ellerine sağlık. Buraya gereğini yapmışlar Makaryos'a, Rum lidere, bebek katiline. Senin ellerin önünde oğlum. Ekrem, Sülün. Sülün Ekrem, beni mahkemeye vermişsin ya, yine ver. Bu, sen burada böylesin, buyur. Burada da böylesin sen. Ha? Anıtkabir'de böylesin sen. Ömer Koç'un, ki onu da ben ifşa etmeyeyim, ehline bırakalım. Barbaros Şansal'ı ifşa etsin Ömer Koç'un ne olduğunu. Barbaros Şansal'a sorun Ömer Koç'u. Sen onun önünde böyle el pençesin sermayenin, kapitalizmin önünde oğlum Ekrem. Sen niye bunu yapıyorsun? Ayıp değil mi Ekrem? Ekrem Ömer Koç'a, Makaryos'a, Rum katil, Türk katil Rum'a, bebek katiline gücün yetmedi de beş yüz sene önce can vermiş Fatih Sultan Muhammed Han'ın eşi, Allah hepsinden razı olsun, rahmet eylesin. Onun kabrini mi tekmeliyorsun? Nedir bu tekme olayı diye baktım ben. Kedi var zannettim, açık konuşayım. Yapmamıştır dedim ben. Yani kedi vardır dedim ben. Ayak hareketini gördünüz mü? Bir daha izleteceğim bunu size. Bana anlatın bunu, ben mesela anlamadım ben bunu.
Antifa sent in about five hundred troops to fight.
İzliyoruz. Kedi yok. Hiçbir şey yok. Ben bak kedi var zannettim, açık konuşuyorum. Kedi var zannettim burada ben. Bu ne bu? Durup oraya sol ayakla. Sol ayağı bilirsiniz kesim olarak hani manasını.
Antifa sent in about five hundred. Antifa sent in about five hundred troops to fight in. Antifa sent in.
Özür dilerim. Bir daha izleyelim. Bu eller niye burada? Ömer Koç'un önünde böyle, Anıtkabir'de öyle, Makaryos'un heykelinin önünde öyle. Bırak onu. Niye? Ne düşmanlığı var? Fatih Sultan Mehmet sana ne yaptı hakkında kripto Rum olduğuna dair iddiaları olan Ekrem? Motivasyonun nereden geliyor? Niye sen bu ne isim? Fatih ne yaptı sana Ekrem? Hadi Ekrem bunu konuşalım seninle. Hani basın danışmanların devamlı sürekli analiz merkezime rapor edeceksiniz bu adamı demişsin ya Fatih Tezcan için. Bunu da raporlasınlar. Açıklasana Türkiye'ye. Kimlerdensin? Fatih Sultan Mehmet'ten neden nefret ediyorsun mesela? İslam'da sahte kahramanların heykeli, yani İslam'da heykel yasaktır. Çünkü sahte kahramanların heykeli yapılır.
Şişirilme, balon. Yani böyle insanların heykeli yapılır İslam'da. Bunun için yani gerek yoktur heykelden oluyor. Çünkü kamu malını bir şahsiyet için heykele veremezsin. Fatih Sultan Mehmet'in heykelini yapacağım demiş mesela. Ne yaptı sana Fatih? Ne istedin Gülfem Hatun'un türbesinden veya Fatih'in makam? Ne istedin sen buradan? O ayak ne oluyor öyle o ayak? Sol ayak. Sen kime sel-, e, selam gönderdin Ekrem? İlk defa analiz merkezinde gösterelim bunu. Senin hıncın ne? yirmi dokuz Mayıs'ta böyle bir şey yaptın sen. Ekrem.